Tarikatlar, cemaatler, vakıflar 31'inde itibaren bunlar şu an bekliyorlar. Bunlar şu an bekliyor kardeşim. 31'inde itibaren bunlar tekrar saldırıya geçecekler. O cemaatçiler, vakıfların altında hepsi BMW'ler, Mercedes'ler. Derin yoksul tamamen daha derin olacak yani. Bu ülke bitecek. Bitmiş zaten, bitmiş yani. Bitmiş, daha da bitecek. IMF, IMF, IMF ile anlaşıyorlar. IMF gidiyorlar. Hani yerden yere vuruyorlar chp, IMF gidiyor, IMF gidiyor. IMF'ye gidecekler bu şerefsizler ya. Ya Kur'an, kitap, din Allah deyip hep götürüyor. İndiregandi, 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 cep.
İmamoğlu kötü, tabii kötü. Hortumlar kesilince kötü olur. Eğer bu halk malısa verir, bilmiyorum. Ben vermem. Bu halkı kandırıyor, kandırıyor dininen. Ondan sonra kendi yiyor. Kendi mallarını kandırıyor. Ben ilkokul mezunuyum arkadaş. Bana bunu yutturamazsın. Ha şimdi gelsin desin ki yarın HDP'ler tamam seni destekliyor desin. O bir numaralı adamsın.
Murat Kurum'un kazandığını düşününce bile üzülüyorum yani.
Ya 2028 diyorlar da önceden 2023'tü. Şimdi 2028'e attılar. 2028'de de diyecekler ki 2071 diyecekler.
Depreme dikkat çekmek istiyorum. Amerika'nın bu petrol aradığı kuyuların tekrar açılıp hangilerinde deprem bombası var, hangisinde yok bunların tespit edilmesini istiyorum. Bence Amerika yapıyor bunu. Kuyuları Amerika işte.
Kim yaptı? Allah Allah. Sen şaka yapıyorsun dayı.
Tarikatlar, cemaatler, vakıflar 31'inde itibaren bunlar şu an bekliyorlar. Bunlar şu an bekliyor kardeşim. 31'inde itibaren bunlar tekrar saldırıya geçecekler. Bu yapılan 15 bin kişi toprağın altında, yer altında çalışıyor ya bu insanlar. Bunların bu ihaleleri çoğu iptal olacak. Çalışmayacaklar. Ben bunu da söyleyeyim yani. Eğer Binali Yıldırım olsaydı bu hatmat olmayacaktı. Öyle bir şey yok yani. Her tarafı kapatmışlar. Toprak çekmişler üstüne. Öyle bir şey yok. Kapanacak tekrar. Bu olacak. Ya geri vites ya tam yol ileri. Bu. O yüzden milletin vicdanen çok iyi düşünmesi lazım. Yoksa bittik yani ülke. Bitmiştir yani. Onu söyleyeyim. Cemaatler, vakıflar, tarikatlar şu an bekliyor sabırsızlıkla İstanbul'un bütçesinden. Sen ne diyorsun? Neler dönecek daha? Daha dur bakayım hele. Evet. O cemaatçiler, vakıfların altında hepsi BMW'ler, Mercedes'ler. Hepsi. Hepsi altında. Onlar aynen öyle olacak zaten. 30 binden bak ya öyle olacak zaten. Şu an bekliyor millet. Şu an millet bekliyor. Şu an onlar onu bekliyor. Ne diyor kurum? Biz diyor ne yapıyoruz diyor. Bunlarla diyor biz tiyatro yapacağız. Oyun oynayacağız diyor. Her türlü oyun oynayacağız diyor bunlarla. Açık açık söylüyor adam ya. Oyun oynayacağız, tiyatro yapacağız diyor. Söyle adam. Basında söylüyor. Kamuoyuna söylüyor da. Tiyatro oyun. Her türlü fetva, fetvasızlık her şey karışık içinde. Her şey içinde var. Adam söylüyor. Oyun oynayacağız diyor biz bunlarla. Kumpas yapacağız diyor. Hepsi kumpas. Evet, 18'de 18.50'de falan bir hatırladığım kadarıyla. Şu an 32, 32, 20 mi 32, 50 olmuş dolar. Dolar o 40'ı da bulacak bak. 1 Nisan'dan sonra görün siz. 38, 39. Yıl sonu tahmin 40 diyorlar ama daha fazla olacak. Daha fazla olacak. Ekmeğin tanesi 25 lira olacak. Bir tane ekmek 25 lira olacak. Yani alım gücün bitecek yani. Derin yoksul tamamen daha derin olacak yani. Bu ülke bitecek. Bitmiş zaten, bitmiş yani. Bitmiş, daha da bitecek. Bitirecekler. Umut İmamoğlu'dur. Umut İmamoğlu yani. Umut o.
Ekonomi için.
Tabii o adam. Tekrar bir erken seçim olursa.
Cumhurbaşkanı adayı olursa mı diyor?
Yani evet, yani öyle. Başka türlü mümkün değil. Bu ülke kalkınamaz yani. Çok zor. Ama ne dedim demin? Tarikatlar, cemaatler, vakıflar bu üçü bekliyor şu an. Yeni diyorum üçü bekliyor. Ya ben 30 36 bu İstanbul'dayım. Bunlar üçü şu an bekliyor kardeşim.
Üçü bekliyor, 31'i bekliyor şu an. Nasıl kategori yapacağız? Nasıl oyları düşüreceğiz? Nasıl İmamoğlu'nun oylarını şey yapacağız? Kumpas yapacağız. Öne geçeceğiz. Şu an 1 puan 2 puan hesabını yapıyorlar. Kafa kafa diyorlar. Biz öndeyiz 1 puan. Onlar biz öndeyiz 1 puan diyorlar. Şu an onun hesabını kitabını yapıyorlar şu an.
Ekonomiye rağmen dediler ki bizleri ezdirmedik, çalışanları
Emekli yerle bir oldu gitti. <laughs> Emekli emekli değil. Emekli yerle bir olmuş. 10 lira nedir ya? 10 lira veriyorlar. Ne 10 lira bir şey alamazsın ki sen. Sen şimdi git 5000 lirayla markette ne alabilirsin ki? 3 tane poşet alırsın. 5000 lira bak, 5000 lira bahsediyorum ben. 5000 lira 3 poşet dolu götüremezsin. Ya bir kilo kıyma eğer 500 lira olmuşsa 600 lira olmuşsa geçmiş olsun ya bu ülkeye. Bitmiş yani ülke, iflas. İflas iflas. IMF gelecek. IMF ile anlaşıyorlar. IMF gidiyorlar. Hani yerden yere vuruyorlar chp IMF gidiyor, IMF gidiyor. Kendisi IMF ile ya Dünya Bankası'na ya IMF'ye gidecekler. IMF'ye gidecekler bu şerefsizler ya. Kusura bakma biraz. Ama öyle olacak yani. Öyle doğru gidiyor yani. Tabii. Tabii. Ya Kur'an, kitap, din Allah deyip hep götürüyor. İndiregandi, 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 cep. İndiregandi, İndiregandi, Kur'an, kitap, İndiregandi. Öyle oldu.
2028'de ekonomi düzelecek diyor Cumhurbaşkanı. Nasıl değerlendirir?
Ekonomik bunlar 25 senedir aynı zurnayı çalıyorlar. Yok yok. Şimdi bir cumhurbaşkanı sanki buradaki belediyelerin eş başkanı. Arabayla ya cumhurbaşkanı orada oturur köşkünde, sarayında. Ne oldu? O ekonomi neye düzelsin bak. Seçim için örtülü ödenekten 2 milyar para harcıyor. Kimin parasını harcıyorsun sen? Benim paramı harcıyorsun, bana para vermiyorsun. Düzelmez kardeşim. Gittikçe batıyor. Emeklinin ölüm yılı. Evet. Ya şimdi düşün bak, kırsal bir kesimde. Burada ev kiraları kaç para? 15 ile 25 arası. Nasıl peki ne yiyecek, ne edecek? Kendinin aldığı aylık ne kadar? Oğlu yetmeden o 3 tane şeyi var. Vakfı var. Oraya İstanbul Belediyesi'nden para harca. Devletten para harca. O yerde yatsın. Kimin parasını harcıyorsunuz kardeşim? İmamoğlu kötü. Tabii kötü. Hortumlar kesilince kötü olur. Bak adam burada belediye başkanı daha Erzincan'da 9 kişi öleceğim bekliyor ya. Sen İstanbul'a şeykene ihanet etmişsin. Gel burada belediye başkanı. Eğer bu halk malısa verir, bilmiyorum. Ben vermem. Vallahi hiç umudum yok da gelecek çocukların bir umudu yok. Adam evlenemiyor ya. Bu gençleri öleceğin evlenemiyor. Para yok. Ne edecek bunlar? Sağlıkta sorun var. Eğitimde sorun var. Neyi düzelteceksin kardeşim sen? Şimdi 25 senedir sen düzeltmiyorsun. Anca neyle götürüyor biliyor musun? Dinle bu halkı kandırıyor, kandırıyor dinine. Ondan sonra kendi yiyor. Kendi yiyor.
Aldı da alkışı.
<laughs> Ettim. Daha söylenecek çok şeyler var da. Şimdi adam hemen gelir seni alı götürür. Ama götürse de ben 74 75'im. Ne edecek ki bana? Evet.
Peki Murat Kurum dedi ki İstanbul'daki bu kötü gidişata dur diyeceğim dedi seçim.
Niye dur demedin? He? Bu kadar binanı gittin Malatya'da, o Hatay'da, da birkaç tane Maraş'ta. Neye gömdün onları? Aldınız parayı, çürük binaya verdiniz raporu. Şimdi diyor ki ben yapmadım. Ya bunların işi gücü yalan. Her söylemede yalan söylüyorlar. Yani bu halkı kandırın. Ama onlar kendi mallarını kandırır. Ben ilkokul mezunuyum arkadaş. Bana bunu yutturamazsın. Ancak tek kanalı seyrediyorlar. Adam başka kanalları seyretmiyor. A Haber, trafik kazasında onda bunda. Bir de akşam 4 tane kanal var bak. CNN, TV100, Habertürk. Ya bunların ben 4 5 senedir CHP ile DEM Partisi'yle. Ulan neredeyse bu eleştirmenler hamile olacak bunlardan. Ulan kardeşim DEM Partisi. Kürt bu milletin vatandaşı değil mi? Sen eğer Kürt'e sahip çıkarsan, doğrusunu söylersen, efendim sen PKK'lısın. Ha zaten PKK ile beraber sen oldun. Meri Meri diye türküyü kim söyletti? Çadır mahkemelerini kim kurdu? Kendin kurdun. Ha şimdi gelsin desin ki yarın HDP'ler tamam seni destekliyor desin. O bir numaralı adamsın. Kazandığı yerlerde adamları tutuyorlar, kayyum atıyorlar. Elinden alıyorlar adamların. <coughs> Demokratik hakkını geri alıyorlar. Ama ben Kürt falan da değilim ha. Ama Kürtler de savunuyorum.
18 yaşındayım. İlk defa oy kullanacağım. Hiç tereddüt etmeden İmamoğlu'na basacağım. Çünkü ben küçüklükten beri ailem beni Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte yetiştirdi. Siyasetle birlikte yetiştirdi. Yani ben ilk defa İstanbul'u böyle iyi şekilde yöneten, yani bundan önce biri vardı hatırlamıyorum ama Kadir Topbaş zamanında da iyiydi İstanbul, biraz iyiydi. Ama İmamoğlu'na bu kadar çamur atıyorlar ki yani otobüs kumpası var, para sayılmış onun şeyini yapacağız diyorlar. Yani İmamoğlu'na bu kadar baskı yapıyorlarken bu adam o kadar iyi çalışıyor ki hani gençlerin hiçbir umudu kalmadı zaten Türkiye'de. Yani 2028'de de inşallah olacak. Biz çok umutluyduk Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Bu İmamoğlu'nun kazanmaması gençler için de çok kötü olacak abi. Yani ya ben şöyle Murat Kurum'un kazandığını düşününce bile üzülüyorum yani. O yani hakaret etmek istemiyorum.
6 dakikada var ya İstanbul hep satılır.
Evet abi öyle zaten yani o adam ya abi şurada yoldaki 5 yaşındaki çocukla aynı aklı olan bir insan. Yani gerçekten hakaret etmek istemiyorum. Yani Allah ıslah etsin. Yani dediğim gibi İmamoğlu'na tereddütsüz basacağım.
Düzelecek diyor ekonomi.
Abi düzelmez, düzelmez canım, düzelmez. Mümkün değil. Düzelmez abi ya. Mümkün değil. Sen Katar'la işbirliğine gidersen, Araplarla işbirliğine gidersen
Mehmet şimdi Maliye Bakanı da gidecek. Gaye Hanım gitti. Peşinde Mehmet Şimşek gidiyor.
Gidecek şimdi.
Seçim bitsin.
Bitsin zaten abi benim. Sen rahat ol.
Bak başka hiç.
Değişirse düzelir.
Ya 2028 diyorlar da önceden 2023'tü. Şimdi 2028'e attılar. 2028'de de diyecekler ki 2071 diyecekler. Her sene çoğalan vaatler ama hiçbir şekilde icraat göstermeyen bir iktidar mevcut şu anda. Ülkemizdeki ekonominin durumu şu anda öyle kötü ki mültecilere 40 milyar dolar para harcadığını söyleyen Cumhurbaşkanı ekmekliğe gelince para yok diyor. Biz diyor geçinemiyoruz diyor millet. Ama ne yazık ki iktidardakiler, cemaatçiler, tarikatçılar o kadar çok yiyorlar ki bu millete para kalmıyor. Bak geçen hafta 140 lira olan tavuk kanat, tavuk kanattan bahsediyorum ya, en basit örneği. Temel ihtiyaç değil mi? Bir insanın yemesi. Şu anda 185 lira. Markette 185 liraya alt tarafı bir tavuk kanat ya. Bir ekmek olmuş 10 lira. Bir Ramazan pidesi olmuş 20 lira. Ne olacak böyle?
Tavuğu eskiden köpekler atıyorlardı.
Bak tavuğu önceden, bak amca gel amca.
He, köpekler atıyorlardı.
Bak köpeklere atıyorlardı diyor. Çok doğru konuşuyor.
Tavuğu eskiden gerçekten köpeğe atıyorlardı, biliyor musun yani? Bu bir gerçektir yani.
Halkın artık bilinçlenmesi lazım. Halkın artık örgütlenmesi lazım. Halk örgüt deyince millet yanlış anlıyor. Terörist zannediyor. Alakası yok. Bugün dünyanın neresine giderseniz gidin. Bütün ülkeyi, bütün Avrupa'yı dolaşın. Böyle bir ekonomi hiçbir yerde yok. Hiç ismini duymadığınız ülkelerin para biriminden daha da değersiz bir para birimimiz oldu. Halk bunun bilincinde mi? Bilincinde. Ama bir kesim rahatlığımız bozulmasın, cebimiz dolsun, menfaatimiz olsun diye iktidara halen de oy veriyor. Bak Bugün İmamoğlu metro açılışı yaptı değil mi? Metro açılışı yaptı. 10 yıldır duruyordu bu inşaat. 10 yıldır. İmamoğlu devraldığında %4'tü. Bak şu anda %100 bitti. Bakıyorum sosyal medyada geziyorum, bazıları yazıyor. 5 yılda bir metro açtı diyor. Hayır kardeşim. Ondan önce İmamoğlu'ndan önce 5 yıl daha duruyordu bu metro. O zaman niye sesini çıkartmıyorlar? Şeyma Dövcü şu anda AKP'nin belediye başkanı. Caddesinde hiçbir şey yoktu. Sapasağlam caddeydi. Artık kime ihale verdilerse veyahut da hangi müteahhide verdilerse sıfırdan yeniden yaptırdı. Ne gereği vardı? Hiçbir şey yoktu caddede. Durduk yere. Bütün yatırımları nereye yapıyor ben sana söyleyeyim mi? Açıklama yapıyor. 268 tane proje yaptık diyor. Nerede kardeşim? Nerede? Sancaktepe Belediye Başkanı AKP'li Şeyma Dövcü 2019 yılında Sancaktepe Belediyespor'un dönemin taraftarını topladı. Samandıra'da. Dedi ki beni burada belediye başkanı seçerseniz Spor Toto 2. Lig'de oynayan Sancaktepe Belediyespor'u üst lige taşıyacağım dedi. Geldi 3 ay içerisinde takımı iş adamlarına peşkeş çekti. 3 ay içerisinde takımı sattı. Taraftara dedi ki belediye başkanı, ben dedi seçilirsem 3 ay içerisinde size dedi taraftarlar derneği açacağım dedi. 3 ay içerisinde. 3 ay içerisinde takımı sattılar. Takımı. Niye? Kaç defa istifa ettiği çıktı. Kaç defa istifa ettiği bütün halkın dilinde. Oy veren de biliyor, oy vermeyen de bilmiyor. Varsa yoksa gönül belediyeciliği, varsa yoksa biz bunu yaptık. Hani kardeşim bir tane icraat yok. Var mı burada başka semtte oturan yok. Var mı? Şeyma Dövcü'nün bir tane icraatını gösterebilecek var mı bize? Var mı? Bak. Bak. Kar yağdı. Geçen sene güzel bir kar yağdı. Belediye kar yağışı bittikten 3 gün sonra Instagram'a post attı. 7/24 halkımız yanındayız diye. Biz kendimiz kazma kürekle sokakları açtık ya. Kendimiz kazma kürekle sokakları açıyoruz. Belediye başkanı çıkıyor, biz diyor sokakları açtık diyor. Yalana bakar mısınız ya? Bak kardeşim, bu ülkede maden faciaları oldu. Depremler yaşandı. Ama ne hikmetse halen de iktidarı değiştiremeyen bir muhalefet de var bu ülkede. Buna da değinmek lazım. Tarafsız konuşmak lazım aslında bir bakıma. Bakıyorum Hatay'da Lütfü Savaş mıydı? O Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı. Tekrar aday gösterildi. Çok yanlış. Çok yanlış. Çok yanlış bir hareket mesela. Biz kardeşim CHP iktidarı kazanmak istiyorsa bu zihniyetten kurtulması lazım. Mesela nedir? Hatay'da ben 2016'da Hatay'da bir sene kaldım. 2016'da. Hatay o zaman da çöplüktü. Hala da çöplük. Niye? Mevcut belediye başkanı çalışmıyor. Bu adamı değiştirmek lazım. Ama bak İstanbul'da biz Ekrem Başkanı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na getirdik. Bak ne güzel oldu İstanbul.
Depreme dikkat çekmek istiyorum. Bu Amerika'nın bu petrol aradığı kuyuların tekrar açılıp hangilerinde deprem bombası var, hangisinde yok bunların tespit edilmesini istiyorum. Bir ikincisi 40 bin askeri sınıra yığdı. Irak'a operasyon yapacaktı. O gece Allah'ın Teala'nın ne işiyse Van depremi oldu. Yani bu tesadüf mü yani? Bence Amerika yapıyor bunu. Burada ne kadar kuyu, ne kadar sondaj yaptıysa hepsinden ne kadarında deprem bombası olup olmadığını tespit edilmesi. Kuyuları mesela Amerika işte.
Dayı onu kim yaptı? Amerika mı? Allah Allah.
Sen şaka yapıyorsun dayı.
Burada bakın, petrolü bu ülkede Amerikan şirketleri arıyor bak. Kuyularda aramayı yaptıktan sonra üzerini betonluyor, diyor ki bunu açamazsın ve burayı tekrar sondaj yapamazsın diyor. Hani günü gelince basıyor düğmeyi, patlatıyor işte.
Deprem abi.
Evet.
2028'de ekonomi düzelecek diyor ekonomi bakanı.
Yok abi.
Abi düzelir ya.
Var mı abi?
Umut var tabii abi, adam uzaya 8 şeridi
Umut olmadan yaşanmıyor da.
Bir dakika abi, adam uzaya 8 şeridi yol yaptı yani, daha ne olsun?
9 değil mi oğlum?
Bilmiyorum yani, on da olabilir, belli değil sonuçta. Dayı emekli görüyorsun, adam beyinde beyin kalmamış yani.
Adam diyor ki depremi tuşla yapıyorlar diyor ya.
yani. En
Tuşla deprem mi olur ya? Allah'ın doğal afetine diyor ki tuşla yapıyorlar ya. Ya ne diyelim
Anlamadım abi ya, insanların umudu kalmamış yani.
Ekonomi şu anda zaten mükemmel yani. Bak abi herkes mutlu insanlara. Görmüyor musun abi, baksana. İnsanlar mutlu, herkesin yüzünde güller açıyor abi. Ekonomi zaten güzel yani.
Metroya binmek için sırada bekliyor.
Abi baksana gerizekalı ilk defa sanki metro görüyorlar.
Allah devletimize zeval vermesin ya.
8 şerit nereden görünüyor lan?
Ya abi şurada bir yerde gözüküyor.
Bir yerde abi şu bir sürücü kursundan.
Çok zor. Ya nasıl düzelecek bir şey var mı? Hocam yani şimdi enflasyonu bir kere yani daha halen de yükselişte. Yani bir sabitlenmedi ki yani şu andaki yani nasıl yani biz göremiyoruz öyle bir şey yani.
Emekli yılı oldu dediler 2020.
Yok öyle bir şey yok ya. Olmadı ya nerede yani <laughs> nasıl olacak yani?